Selamlar, yeni videoma hoş geldiniz canlarım. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Ben iyiyim. Çok şükür Rabbime. Mutfağımı toplayacağım. Arkadaşım gelmişti. Kahve içtik beraber. Nilay'ım uyuyor. İki sepet çamaşırım vardı. Onları katladım. Hani ben iki sepet dediğimde böyle 3 kişilik, 4 kişilik, 4 kişilik bir ailenin iki sepet çamaşırı değil de 7 kişilik bir ailenin iki sepet çamaşırını düşünün. Sepet şuysa 3 kişilik, 4 kişilik ailenin çamaşırı şu kadar olur. 7 kişilik ailenin çamaşırı şu kadar olur. Onu iki sepet düşündüğünde 4 sepet olarak da hesaplayabilirsiniz. <laughs> Öyle düşünün canlar. Beyazlar vardı, renkliler vardı. Hepsini katladım. Yerine yerleştirdim. Nilay'ım uyuyor. Evim temiz. Dünden zaten her yere robot süpürdü, sildi. Toz almıştım. İlk köşe toz alma işi yapmıştım dünden. Dolap altı bilmem ne her yerlere elden geçirmiştim. O yüzden öyle bir işim de yok. O yüzden biraz pek fazla şey yapmadım. Ağırdan takıldım bugün. Arkadaşımı kahveye çağırdım. Onunla oturduk. Kahve muhabbeti falan filan. Aşağıya annemin yanına indim biraz. Onunla takıldım, oturdum. İşte çamaşır katla, onu yap, bunu yap. Ağırdan ağırdan aldık yani bugün. O yüzden mutfağa da hiç giresim gelmedi. Aman dedim, mutfağı da en sona yapayım dedim. Makinem boşaltmam lazım. Öyle canlarım. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Ay, inşallah hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Dediğim gibi şu anda Nilay'ım uyuyor. Çok da fazla da ses yapmamam lazım. Hemen yani uyanması an meselesi. Onu da söyleyeyim. Hemen çabucak uyanır vallahi. Şunu şöyle yapayım. Şöyle başka bir şey. Bunları bu tarafa koyayım da. Açılır mı? Açılırmış.
Ay şey olmadı. Bugün nedense hep Perşembe zannediyorum ben. Niye acaba? Dünden beri ha. Dünden beri bugünü Perşembe zannediyorum ve hatta Yakup'un beslenme listesi Perşembe günleri şey var. Makarna var. Neredeyse sabahleyin Yakup'a makarna haşlayacaktım. Sonra aklıma geldi bugün. Dün de öyle diyorum yani kendi kendime. Yarın diyorum Perşembe Yakup'a makarna haşlarım diyorum. Sonra düşündüm. Aa dedim yok yarın Perşembe değil. Yarın çarşamba daha. Sonra bugün sabah kalktım. Bugün Perşembe diyorum makarna haşlayayım Yakup'a. <laughs> İsterse diyorum eğer Aylin'e de haşlayayım diyorum. Okulda yer diyorum bir saklama kabına koyarım. Sonra düşündüm ya dedim yok bugün çarşamba. Listede de ekmek arası vardı. Ekmek arası yaptım koydum şeye beslenmesine. Alper yine bugün bir şey istemedi. Arada ona tost falan yapıyorum. Bazen istemiyor. Bazen anne bana tost yap diyor. İşte bugün de yapma dedi. Okuldan yiyeceğim dedi. İyi dedim tamam. Aytuğ'a yine lavaş ekmeğin arasına yaptım. Öyle onları hallettik. Şurada da bardak varmış. Şimdi de başka bir komşum aradı. Güne gideceğim. Hani ne zaman geliyorsun diye aradı. Dedim çocuğu alacağım öyle geleceğim dedim. Halbuki geçen hafta da konuştuk diye ben sanki hatırlıyorum. Yani bizim çocuğu olanlar için saat 2'den sonra konuştuk diye hatırlıyorum. Bilmiyorum konuşmadık belki. Aa yok konuşmadık. Konuşalım diyorduk da diğer arkadaş gelememişti. Esas biz onunla yani demiştik güne gidince konuşalım. Hani gün saatini tam düzgün belirleyelim. Şey olmuyor. Zor oluyor bizim için. Saat 2'de çocuklar çıkıyor. Diğer arkadaşım da yani aynı zamanda gidiyoruz çocuklar almaya da. Beraber gidiyoruz, beraber gidiyoruz da falan. Bir de eşi işten öğlen yemeğine geliyor. Bir de yine okula giden büyük çocuğu var. O da öğlen yemeğine geliyor. Ne oluyor? Saat anca 2'den 2.30 gibi yani gidebiliyoruz güne. İşi olmayanlar da erken geliyor. Bu sefer olmuyor. Ona bir düzen oturtturmamız lazım. Şey diyorduk biz bu hafta konuşalım falan diyorduk. Geçtiğimiz haftadan yani konuşalım diyorduk. Unuttuk sonra konuşmayı da. Neyse bugün konuşalım. Valla olmuyor.
Ya erken gideceğiz. Erken toplanacağız. Nerede, kaçta toplanabiliriz? 12'de falan toplanmam lazım. Artık konuşuruz bakayım. Öyle diyorlarsa öyle yaparız. Benim için yani öğlen 12'de de toplanılabilir. Bilmiyorum, bakarız artık. Aslında öğleden sonra evde olmak daha iyi. Şimdi 2.30'da güne gideceğim. Saat oradan bir saatte otursam 3.30'da evdeyim. Niye kapattıysam ben geri. Zaten saat 3'te 3.30 gibi gelmeye başlıyorlar çocuklar. Gelen acıktık diyor, gelen acıktık diyor. O yüzden bir saat ayarlaması yaparız. Tam bir saati ayarlama yaparız. Şimdi makineyi boşalttık. Şunları da ben bir hemen yerleştireyim. Nilay hala uyuyordu canlarım. Nilay'ı anneme bıraktım. Neyse ki uyanmadı. Okula gidiyorum Yakup'u almaya. Eve geldik canlar. Nilay aşağıda ama tabii ki de. Uyuyordu ya. Bir şey alacak mıydım ben? Arka balkon kapısını kilitledim. Güne gidiyorum şimdi. Nilay'ı da alacağım aşağıdan Nilay'ı. Resmi ablaya geçeceğim. Zaten Fatoş aradı kaç defa. Nerede kaldınız diye. Dedik çocukları alıp geliyoruz. Hemen aileni alayım annemden. Annem de yani geliyor zaten de hep birlikte gidiyoruz. Hadi Yakup.
Diğeri iyi ki iyi. Neyse uyanma.
Canlarım biz günden geldik. Saatlerimiz 5. Şöyle milföy böreği yapacağım. Çay koydum. Hatta kaynamaya başlamış. Ben koyalı bayağı bir oldu. Çayımı demleyeyim.
Niye, ne oldu? Alper? Baban mı dedi? Niye? Nereye gidecek ki? Çarşıya mı, ne için? Tamam hadi çıkar o zaman. <laughs> İyi hadi çık. Tamam. Ali mesaj atmış. Daha gelmedi işten de şu an serviste. Alper'e mesaj atmış motoru çıkar diye. Çarşıya gidecekmiş. Ne için gidecek ki? He, Alper'in kitabı gelmedi kargodan. O geri iade olacakmış. Problem olmuş. 20 günden beri kitap bekliyoruz. Gelmedi. Artık şeyden, kırtasiyeden alacak. Belki onun için mi gidecekler acaba? Neyse. Şimdi canlarım tepsilerimi çıkarayım. Simit ısıtmıştım bunun içinde. Onun küncüleri kalmış. Öyle hemen içine koyuvermiştim. Bu şey de kalmadı herhalde. Şunu şöyle bir ters çevirsek nasıl olur? Dün humus yapmıştım. Humustan da var biraz. Aman yok. O sefer de havaya kalkıyor şey. Aman. Şöyle yapsam. Okey. <laughs> Böyle yapalım.
Tamamdır bu da. Bunları şöyle koyalım. Şeyi de alayım. Ay, zeytini de çıkarmışım. Sucukla. Aa evet, peyniri unutmuşum. Bak burada bir parça peynir vardı. Şurada biraz peynir var, sucuk var. İşte bunları bir karıştırayım. Sucuğu ayrı yapacağım da. Neyse bunu tek tek koyarım. Şimdi kaşar peynir çatalla ezsem ezilmez. Bu ezilir de.
Çatal verebilir misin?
Ah, ne oldu? Ben...
Yiyemedim.
Neden?
Çok ağır geldi. Bilmiyorum. Abime verdim, abim yiyecek.
Ha, tamam hadi. Canlar siz ne yapıyorsunuz? Bugün ne yemek yapacaksınız? Benim biraz dünden hummus da var. İşte hummus, milföy böreği falan. Böyle ortaya karışık yiyeceğiz bugün.
Anne.
Efendim?
Grup arıyor da. Ben 2 dakika şunu bırakayım, tuvalete gireceğim. Geri geri.
Yakup yedi mi? Bitti mi?
Elif Su.
Yakup. Ye. Yakup dur, yedin mi? Bitti mi?
Evet.
Hadi elini ağzını yıka, ödevlere başlıyoruz.
Hayır, ben ablam çikolata ekmek yiyecek, ben de yiyeceğim.
Hadi çabuk olun o zaman.
Ondan sonra da yola çıkacağım.
Oho Yakup Bey.
Anne yarın gene İngilizce yazacağım. Bu sefer 1-1 yazacağım.
Yarın İngilizce yok ki, var mı?
İşte pazartesiye kadar İngilizceyi 1-1 yazacağız bu sefer.
Biliyor musun anne?
Sordu mu öğretmen bugün şeyleri?
Bilmiyorum. Evet. Ne? Evet, sordu.
Benim sana sabah sorduğum gibi kelimeleri ezberlemiş misin?
Yemekhane. Lunch house ne demek dedi.
Heh.
Yemekhane dedim direkt. Yemekhane!
<laughs> Aferin.
Diye bağırdım böyle. Ne yapıyorsun?
Milföy böreği yapacağım.
Bu nasıl börek?
Hani çıtır börek var ya. Ondan. Kalk kenara.
Çıtır börek! Sesi kapattım ben. Nilay tutuyor. Bekle orada. Hayır bekle.
Yine Nilay tutuyor telefonu.
Bekle tut, otur, otur.
Takip et diyor şimdi. Tamam bağıttırma.
Merhaba.
Bırak bırak bağıttırma onu.
Merhaba. Merhaba, merhaba.
Merhaba merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba. Görüyor, görüyor. Merhaba. Kaç? Merhaba. Kaç? Kaç kişiyiz Elif Su? Oğlum Nilay ne yapıyor?
I'm fine, thank you.
How are you? Bunlar konuşuyor. Şu dedi ki, ne dedi biliyor musun? Ha. Bu dedi ki yedi kişiler dedi. Çağırıyor. Kime diyor?
Konuşmalarını dinliyorum da <laughs> ona gülüyorum.
Ya! O ne diyor?
Aylin işim var diyor herhalde. Senin her gün işin olur kızım diyor Elif Su'da. Allah'ım yarabbim.
Ya telefonumu sen nasıl aldın?
Bunlar büyümüş de küçülmüşler. Bizler bunların ve gerçekten biz çocukken bunların yaşındayken bu kadar özgüven sahibi değildik kesinlikle.
Nilay telefonumu almış.
Kesinlikle. Bunun da yetiştirmekten kaynaklı olduğunu düşünüyorum zaten. Yani ne oluyor?
Ağlıyormuş taklidi yapıyor.
Tamam, farkındayım da.
Hayır.
Kesinlikle yetiştirmekten kaynaklı. Yani ister istemez bizler böyle biraz daha gözümüz kapalı büyüdük.
Merhaba. Ya yürü git. Ah! Anne.
He?
Ablam konuşmama izin vermiyor. Vermiyorum. Vermiyorum.
Ya oğlum sen ne yapacaksın? Onlar kız kıza konuşuyorlar.
Anne ben o zaman hatım olunca ablamı zobor diye kaydedeceğim.
Tamam ya.
Ezik diye kaydedeceğim hem de.
Biliyor musunuz? Benim hattım olunca diyor ablamı diyor zobur diye kaydedeceğim diyor.
Bir dakika anne. Ezik.
Ezik. Bak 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 olmadı.
Sabahtan beri diyorum.
Ama şimdi onlar kız kıza konuşuyorlar. Sen ne yapacaksın onlarla konuşup?
Yakup, çikolatalı ekmek yiyecek misin sen?
Yemeyeceğim. Aygaz içeceğim.
<laughs> Ne? Tavşan mı içeceksin?
Ayran içeceğim ya. Anne ben avşar içebilir miyim?
İç.
İçmedim. Sen şunu açsana. Açar mısın? Buraya getirdim, kes yani.
Çekil kenara.
Hepsini aşağı koydum. Dur anne. Sen kes çıkar. O şeyi de yap. Kapağını da aç.
Tamam, elleme Yakup sen onu. <coughs> Karışma onlara. Al.
O orada kalsın o zaman.
Şurada kaldı. Ay, ay. Elif Su, Elif Su, Elif Su hepimizin arkadaşı oldu. Şurayı ben düz yapacaktım. Unuttum, kafam karıştı. Neyse. Zaten doldu tepsi. O da öyle olsun. Bir tane kaldı. Şimdi şey hazırlayayım. Yoğurtla yağ. Şurada kalsın. Şimdi tekrar bana lazım da olabilir. Yoğurt ve yağ karıştırıp sürüyorum üzerine. Çayın da altı kaynamak bilmedi. Burada dursun. Burada bir şey kalmamış.
Ay canlar. Sohbetime de doyum olmuyor değil mi bugün? Bir şeye biraz canım sıkıldı da ondan biraz böyle sessizleştim. Kusura bakmayın. Sadece kafamda böyle bir şeyler, yani kafamda bir soru işareti var ve tuhafıma gitti. O yüzden şu an tamam, kapatayım. Tuhafıma gitti, o yüzden yani böyle şu an kafamda onu düşünüyorum. Neden? Niçin? Niye? Ne oldu? Sebep ne olabilir? Gibi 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 yani. O yüzden biraz kafam karışık olduğu için şu an beynimin içinde kendi kendimle konuşuyorum, öyle söyleyeyim. Yani neyse. Anlarız yakında. Vardır bir şey. Neyse, modumuzu düşürmüyoruz canlar. Modumuzu düşürmeyelim. Modumuzu düşürmeyelim. Yine kalkalım. Çoluğumuzun çocuğumuzun bak en sevdikleri çıtır böreği yapıyorum şu anda. Modumuzu düşürmüyoruz. Ben bir ara bu şeye, milföy böreğine normalde hep yoğurtla yağ sürerim. Ama birkaç kişi de böyle yumurtanın sarısını sürdüğünü gördüm. Dedim ben de yumurtanın sarısını süreyim. Hep dedim yoğurtla yağ sürüyorum. Hani belki daha bir lezzet verir falan. Bu sefer de şey oluyor. Yumurtanın sarısını sürüyorsun. Beyazı da kalıyor. Ne yapacağım? Bir de ben yaptım mı iki paket yapıyorum. İki pakete de bir tane yumurtanın sarısı yeterli gelmiyor. İkinci yumurtayı kırmak zorunda kalıyorum. İkinci yumurta ne oluyor? Bu sefer iki tane yumurtanın beyazı. Bismillahirrahmanirrahim. Aylin, Nilay yanında mı? Hı. Beyazı kalıyor. Ben o yumurtanın beyazını ne yapacağım? Sabah koyuyorum saklama kabına. Diyorum sabah yumurtaya katarım. Sabah yumurtaya katınca da biraz beyaz ağırlıklı bir yumurta oluyor. Çocuklar yemiyor onu. Şöyle canlarım. Ay Nilay buraya şey dökmüş ya. Gırgırı almıştı demin eline. Gırgırın içini dökmüş. Tüh.
Şimdi bu bitti. Şu kalsın elimde. Bunu böyle koyayım, devam edeyim. Ha, daha iki tane varmış burada. Ben de bir tane var sanıyorum. Yalnız ben bunun hepsini peynirli yaptım değil mi? Evet. Tamam, sucukluya geçelim. Buzdolabından ilk çıkardığımda şeydi. Şu neyse. Hemen şey oldu, bozul, hamur yumuşamaya başladı. Demin sertken daha kolay kapatılıyordu. Elhamdülillah, çok şükür Allah'ım sana. Niye böyle oldu bu? Biraz şey yaptım bu taraf. Neyse artık üçüncü tepsiyi açarız, sorun değil. Şimdi diğerini şey yapayım. Canlar böyle siz alışık değilsiniz benim bu halime. <laughs> İyisin, ben şunu sakin sakin yapayım. Kafam karışık. Canlarım, ikinci tepsim pişti. İlk tepsim burada şöyle. Biraz üstünden yedik. <laughs> Böyle sıcak sıcak, bu peynirli olduğu için hani böyle peyniri de sünüyor ya, biraz üzerinden yedik. İlk tepsim bu canlarım. İkinci tepsim sucuklu. Üçüncü tepsim sade. İçine hiçbir şey koymuyorum. Sade kapatıyorum. Çocuklar onu öyle çıtır çıtır yemeyi de seviyorlar. Bu şekilde canlarım.